İnce okunan harfler: Elif, B, T, S, Cim, H, Dal, Zal, Ra, Z, Sin, Şin, Ayn, F, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Ya harfleridir. Bu 21 harf ince okunan harf grubudur. Bununla ilgili örnekler: Selefe, velede, nüzi'a, demese, decene, cezebe, medehe, cehede, keşefe, cema'a, hedeme, nedime, fehime, mesele, alime. İnce harfler konusunda şu ayrıntıları dikkatlerinize özellikle sunmak istiyorum. Ayn ile H harfleri ince okunan harflerdendir. Boğazın sıkılarak çıkarılması bu harflerin kalın okunduğu anlamına gelmez. Kalın okumak, dil kökünün damağa yükseltilmesiyle oluşan sestir ki sadece kalın okunan harfler için kullanılır. Ayrıca ince okunan harfler grubunda yer alan Ra harfi ile Allah lafzındaki lam harfi bazen kalın bazen ince okunurlar. Ra harfine kalın harftir denemez, bazı sebeplerle kalın okunur.